Yaralı kardeşlerime acil şifalar diliyorum demiş. Bu dualara biz de katılıyoruz Tuncay Bey. Ömer Balku, günaydın Erkan abi. Bugün sevdiğimle bir yılım doldu ve sabah sabah seni seviyorum. Gülbeyaz demiş. Ömer Balku. Gülbeyaz'a, Ömer'e sağlıklı hayırlı ömür diliyoruz. Zonguldak'a götürüyoruz hepinizi. Evinin önünde kayarak kaburgasını kıran maden işçisi için eşi ambulans çağırdı ama yollar karla kapalıydı. Hastayı almaya paletli ambulans gönderildi ama o bile yolda kaldı.
Kar geçit vermedi, hasta almaya giden sağlık ve kurtarma ekibi bir yandan da yol açtı.
Öyle, öyle git şimdi. Öyle gider, gider git. Sol, biraz solu.
Zonguldak'ın Karapınar köyünde yaşayan Sefer Ay Yıldız evin önünde kayarak düştü, kaburgasını kırdı. Yollar karla kaplı olduğu için kendi imkanlarıyla hastaneye gitmesi mümkün değildi. Eşi ambulans çağırdı. Ulusal Medikal Kurtarma ekibi Ay Yıldız'ı almak için paletli ambulansla yola çıktı.
Evin numarası yazıyor muydu?
Ambulans palete rağmen karlı yollarda zorlandı. Görevliler sık sık durarak aracın önünü temizleyip yolunu açtı.
Devam et, gel.
Sonunda köye ulaşıldı. Kurtarma ve sağlık görevlileri Ay Yıldız'ın evine inen dik yokuşta düşmemek için el ele verdi.
Bu grader geldi, açamam dedi, girmedi.
Kaburgasını kıran emekli işçi ilk müdahalenin ardından sedyeye alındı. Görevliler için yokuşu tırmanmak daha zor oldu.
Az dinlenelim. Bir saniye. Dinlenelim biraz. Çıkın yavaş, acele etmeyin, acele etmeyin. Acele etmeyin.
Paletli ambulans hastaneye giderken de sık sık kar engeline takıldı.
Tam önünü açabilirsin ya.
Tam önünü oldu, tam önünü.
Önü bu tutuyor da onu.
Ha. Aç, lastik önünü aç.
Bir yandan da geçit vermeyen beyaz örtüyle mücadele eden ekip 4 saatlik çabanın ardından emekli işçiyi devlet hastanesine ulaştırdı.
Helal olsun acil tıp teknisyenlerine, helal olsun, tebrik ediyorum onları. Paletli ambulansın önünü yine kazma kürekle açmışlar çocuklar. Domuz gribi hortladı. Önceki yıllarda da can kayıplarına neden olmuştu. Bu yılda salgın halinde etkili oluyor. Adana ve Niğde'de de 6 kişinin domuz gribinden hayatını kaybettiği kesinleşti. İstanbul'da son bir ayda 13 kişiye bu hastalığın teşhisi kondu. Uzmanlar paniğe gerek yok diyor ama yine de önlem almak, bilgi sahibi olmak şart.
2009-2010 yılından itibaren artık her sene H1N1 virüsünü, yani domuz gribini görüyoruz.
2009'da ortaya çıkan domuz gribi pek çok kişinin ölümüne neden olmuştu. Hastalık yine gündemde. Adana ve Niğde'de 6 kişi hayatını kaybetti. İstanbul'da da peş peşe domuz gribi teşhisleri konmaya başlandı.
Solunum yolu örneklerinde %10-11 gibi bir pozitifliğimiz var. Bu da 12-13 hastada pozitif H1N1 gördüğümüzü gösteriyor.
Domuz gribi normal mevsimsel griplerle aynı belirtilere sahip. Bu yüzden teşhisi oldukça zor.
Bunu test yaptırmadan anlayamayız. Bunun moleküler testleri var, biraz ileri testleri var. Ateş, boğaz ağrısı, öksürük, bulantı kusma eşlik edebilir. Eklem kas ağrıları gibi şikayetler oluyor.
Teşhis zor ama dikkat edilmesi gereken önemli bir ayrıntı var. 38 derecelik ateşle 5 günü geride bırakan hastaların mutlaka doktora başvurması gerekiyor.
5 yaş altı çocuklar, 65 yaş üstü insanlar, gebeler, astım, koah hastaları gibi kronik hastalıkları olanlar dikkat etmeliler.
Uzmanlar koyulan teşhislere, hatta ölümlere rağmen panik yapılmaması gerektiğini söylüyor. Çünkü ortada salgın denecek bir durum yok.
Domuz gribi de artık mevsimsel gribin içine dahil olmuş durumda.
Hastalıkla mücadelede ilaç önemli ancak bazı basit önlemler en az ilaçlar kadar etkili.
İstirahat etmek, bağışıklık sistemini yüksek tutmak, belki birazcık bu dönemde kalabalık ortamlardan uzak durmak, gerekirse maske kullanmak ve elleri sık yıkamak gribi önlemekte oldukça etkin gözüküyor.
Domuz gribinden korunmak için şu günlerde hijyen kurallarına daha fazla dikkat etmek gerekiyor. Çünkü hastalığın özellikle Ocak ve Şubat aylarında artış göstermesi bekleniyor.
Efendim Rize'den İbrahim Hacı Abdullahoğlu. Rabbimiz alemi İslam'a birlik ve beraberlik versin. Amin. Tam zamanı bu duaları Allah'a arz etmenin. Abi Allah rahmeti ve merhametiyle üzerimize yağdırsın. Birliğimizi ve dirliğimizi bozmasın Recep Taşkıner. Eyvallah Recep Bey, söyledik. Sevgili seyirciler, arkamızda meyveler var. Meyveler ve sebzeler.